<laughs> Evet sayın seyirciler, bugün nihayet Rutkay Sezai Hersekli ve Fidan Hersekli'nin boşanma davası görüldü ve sonuçlandı. Rutkay Sezai Hersekli'nin cezaevinden izin alarak katılmış olduğu duruşmada ilk celsede boşanma gerçekleşti. Yani sizlerin de bildiği gibi Rutkay Sezai Hersekli bundan tam yirmi yıl önce babasını öldürdüğünü ve evlerinin bahçesine gömdüğünü itiraf etmişti. Bu itiraftan sonra emniyet güçleri bir çalışma başlatmış ve yapmış oldukları kazıda merhum Beyhan Hersekli'nin cansız bedeninden kalanlara ulaşmışlardı.
Gel. Müdürüm, televizyonu gördünüz mü? Bir açsanıza.
Ne oldu Semih?
Ve şimdi kamuoyunun da oldukça dikkatini çeken o iki kadına dönmek istiyorum. Fidan, Yasemin hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikli olarak doğum ne zaman olacak onu sorarak başlamak istiyorum.
Vallahi bakalım yakında gibi, eli kulağında.
Hayırlı olsun. Peki hayat nasıl gidiyor yani ikiniz için de?
Vallahi benim uzun zamandır ilk defa güzel gidiyor.
Benim de öyle.
Yavaş yavaş huzura alışıyorsunuz diye umuyorum.
İnşallah.
Gerçekten inanılmaz şeyler yaşadınız. Çok kısa bir sürede çok büyük sınavlar verdiniz. Peki şu an sizi izleyen özellikle de kadın seyircilerimiz için ne söylemek istersiniz?
Ee, hayatları için mücadele etmekten asla vazgeçmesinler.
Vallahi benim için de aynı şey. Birbirlerine destek olsunlar. Biri diğeri düştü diye onu bırakmasın. Kaldırsın onu. Birbirlerinin çaresi olsunlar. Bizim gibi.
Kendi hikayelerini kendileri yazsınlar. Kalemi başkasının eline vermesinler.
Ah.
Fidancığım, iyi misin?
Ben iyi misin?
Aa bir dakika.
Geliyor mu? Tut tut. Geliyor. Dur dur.
Arkadaşlar bir e, ambulans.
Araç var mı? Araç var mı?
Bir araba getirin.
Sandalye var burada ya.
Aa, gel. Aa, gel.
Memleketime çoktan bahar gelmişti. Başakları şimdiden göğe ermiştir. Dağlarını gelincik basmıştır. Yer gök ve yürek çiçek açmıştır. Kirazlar olmadan tez vakitte asmanın sürgün veren dallarında, Nergis'in zerenin taç yapraklarında, seninle baharı kutlamaya geliyorum. Başımı omzuna yaslamaya, hayata yeniden başlamaya. Bağında, bahçende, pınarlarında
Ay maşallah Allah'ım sen ne büyüksün.
İçimi yıkamaya geliyorum.
Ay aynı annesi ya.
Zeynep'e daha çok benziyor.
Gerçekten benziyor mu? Çok benziyor.
Dur bakayım Zeynep, bak bakayım bir bana. Ay vallahi aynı sen.
Aa, aa. Yok. Gülümsedi mi o?
Yok artık baba.
Yok ya, sen çok biliyorsun sanki. Bak sen aldırma yavrum onlara. Sen hayatın boyunca gülümse. Ne olacak bebeğin adı?
Biz bir şey düşündük aslında. Değil mi Fidan?
Başlayan, biten, tazelenen
Ayşe.
Ay.
Başlıyor ömrümüz.
Anneciğimin adı.
Yeni bir fasıl.
Olmadan tez vakitte asmanın sürgün veren.